Naltılı'dan herkese merhaba. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört Cumartesi İstanbul At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. üç bin abone için desteklerinizi rica ediyorum. Ee, bu bülten açıklama kısmında olacak. Bildiğiniz gibi kendi bültenim üzerinden yarışları değerlendiriyorum. Bu bülteni de yeni aboneler için biraz bahsedeceğim. E, açıklama kısmına da P D F haline ekleyeceğim. Oradan indirebilirsiniz ya da videoda durdurup bakabilirsiniz. Adana bültenini açıklama ekleyebilir miyim bilmiyorum. Siz beğenileri gönderin. Ee, bayağı bir istek olursa vesaire eklemeye çalışırım. Ee, bugün biraz yoğunum. O yüzden onu ekleyemeyebilirim. Ee, ama çok istek olursa ve eğer vakitte bulabilirsem açıklama kısmına eklemeye çalışırım. Ee, şimdi biraz yeni aboneler için bültenden bahsedeyim. Sonrasında tahminlere geçeyim hızlı bir şekilde. Ee, bu koşu genel bültende olan bilgileri fazla bahsetmeyeceğim. Herkesin bildiği kısımlardan. Şurası jokey puanı. Şurası bilinmeyen kısımlar oluyor. Bunlarda da zorluk o koşuda koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı var. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performansı ifade ediyor. Form, koşudaki formu. Kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Derece kısmı da bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı. Pist ayrımı yapılmaksızın tabii ki sentetikse sentetik, çimse çim şeklinde bir e, derece bültenim var. E, açıklama kısmına dediğim gibi ekleyeceğim. Birinci koşuyla başlıyoruz. Şartlı dört mücadele, dört yukarı Arap atları bin üç yüz metre sentetik pistte koşacaklar birinci koşuda. E, bir sıralama önereceğim. İlk şans Ekürlerin burada. iki numaralı Sülümbike ve dokuz numaralı Vizigot. E, genel performans olarak gayet kaliteli isim. Son koşuların, sadece son koşusunda beklentinin oldukça altında, yani kolay bir grupta dahi başarılı olamadı ama genel performansına baktığımda gayet iyi. Üzerinde de bu kez daha iyi bir jokey var. Yani şu koşuda bu binicinin bilmesinden bunu kazanamayacağını biraz tahmin etmiştim. Ee, ama bugün Gökhan Kocakaya start alıyor. Yani son jokeylerine baktım bayağı bir fark var. Derece ve performansları oldukça yeterli gözüküyor. İlk şansı hak ediyorlar. Bir numaralı Duman. O da Vedat Abiş idaresi start alacak. Son performansları seksen üzeri performanslarla geliyor. Derecesi şurada yirmi beş buçuklara varan dereceye sahip. Duman yarış süratlenirse etkili olacak isimlerden bir tanesidir. beş numaralı Torhantay uzun hazırlıklarla geliyor. Ee, Nisan ayından beri koşmuyor. Genel performansı ve kalitesi çok yüksek bir safkan zaten. Şurada bir tane yirmi beş derecesinden de bunu anlayabiliriz. Performansları da gayet yüksek. Uzun hazırlıkları var. Eğer nefes problemi yaşamazsa rakiplerin hata yapan rakipleri var. Onlardan biri olursa bugün Torhantay da sıralama dahilinde devreye girebilir. Son olarak da altı numaralı Gürsuyum. E, son iki performansı fena değil. Çok formda geliyor yarışa. E, daha doğrusu şuradaki koşularında oldukça formdaydı. Bir arası var. E, dereceleri çok iyi. Yani şu yirmi üç derecesinden çok korktum Bursa'da ve yani şurada İstanbul'da da yirmi dört doksan dokuz gibi çim pistteki derecesi çok etkileyici. Bir kumaşı olduğunu gösteriyor. İdmanlar, idman hazırlıkları da fena değil. E, sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. Farklı bahis türlerine zaten biliyorsunuz altılı yok bu koşuda. iki, bir, beş, altı sıralamasına göre istediğiniz safkanları ekleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Vizigot'un da performansları son derece yüksek.
Yani ikili oynayacaksanız Vizigot'u da fazla ihmal etmeyin derim. Bültende görürsünüz zaten. İkinci koşu üç yukarı İngiliz atları şartlı dört mücadele bin üç yüz metre sentetik pistte koşacaklar. Ben burada altı numaralı Make a Fire'ın artık kazanmasını bekliyorum. Keşke altılı ganyan içinde olsaydı. Dereceleri full on yedi sentetik. Performansları doksan üzeri. Ve üzerine de bugün bence asıl kazan, kazanacağı jokeyi bulmuş gibi gözüküyor. Make a Fire'ın kazanmasını bekliyorum. İkililer için arkasına Fillus Ventus eklenebilir. Dereceleri oldukça iyi. Üçüncü koşu şartlı beş üç yaşlı İngilizler iki bin metre sentetik pistte koşacaklar. Sıralama önereceğim. Zor bir koşu bana göre. bir numaralı Crown'la başlıyorum. Son koşusundaki performansı çok çok iyi. seksen performans. Son üç yarışında da çok iyi bir form yakaladı. Derecelerine baktığımda uzundaki iki sıfır altı, kısadaki iki sıfır beş civarında, son koşuda da iki sıfır yedi. Belli bir istikrara sahip. Mehmet Kaya da safkanı gayet iyi tanıyor. Ben ilk şansı ona vereceğim. Son performans ve formu dolayısıyla. İlk ciddi rakibi beş numaralı Uyanış Anadolu. Bence çok iyi bir kumaşı olan bir safkan. Ee, tek dezavantajı işte bir buçuk iki aylık arası ama uzun işleri var. Bu sebeple şanslı olabilecek ki bence çok iyi bir jokey almış durumda. Ee, farklı bir Uyanış Anadolu izleyebiliriz bu koşuda. Eğer nefes problemi yaşamazsa uzun idmanları var. Ama mesafe uzun. O yüzden biraz sıkıntı. Ee, ilk at öneremedim ama çok farklı bir kumaşı var. İlerleyen dönemde eğer bir sıkıntı yaşamazsa, sağlık sorunu yaşamazsa e, görebiliriz ki çim pistteki dereceleri iki sıfır dörtleri yapıyordu sürekli. Bir kumaşı var bu safkanın. altı numaralı Yargıç idmanın en iyisi. Normalde performans olarak o kadar fazla iyi bulmuyorum ama idmanda aşırı iyi gördüğüm için, Ahmet Çelik üzerinde olduğu için de e, ve üzerinde ısrar ettiği için diyebiliriz. Şans vermek lazım. E, daha sonrasında sekiz numaralı This is the Way son koşusundan A formüle geliyor. Derecesi çok iyi değil ama bir önceki altı içerisinde, yani diğer safkana da baktığımızda koşunun favorisi dediğim Crown'da iki sıfır altı derece yapıyordu. O da ona yakın diyebilirim. This is the Way Ali Yıldız'la son koşusunda A formüle geliyor olmasından dolayı bir şansı daha onda olabilir diye düşünüyorum. Sıralama dahilinde eklenebilir. yedi numaralı Cross son koşusunda A formu yaptı o da. Derece iki sıfır yedi. Şurada bir tane iki sıfır altı var. Çok daha iyi bir binici start, biniciyle start alıyor ve bu tarz sprinter atları iyi binen bir jokey. Sıralama dahilinde eklenebilir. Biraz bir tık performansı ve derecesi yavaş kalmış gibi gözüküyor ama formda geldiği için bir tık attım. İyi de bir jokey bindiği için. Daha sonrasında da üç numaralı Meaning of Time diyebiliriz. Yani şu kısada evet ama bu derece yapabilen bir safkan yok. Özellikle şu kısa mesafede desem iki sıfır dört civarında koşabilen bir safkan yok. O yüzden Meaning of Time'a sıralama dahilinde ekleyebilirsiniz. Sürekli performans gösteren bir safkan. O yüzden tehlikeli olabilir. Yeriniz varsa ekleyebilirsiniz diyorum. bir, beş, altı, sekiz, yedi, üç sıralamasını ben bu koşuda değerlendiriyorum. Eğer küçültmek istiyorsanız bütçenize göre küçültebilirsiniz tabi. Dördüncü koşu Maiden iki yaşlı İngiliz dişi tayları bin dört yüz metre sentetik pistte koşacaklar. Burada da bir sıralama önereceğim. Bence zor bir maiden bu koşu.
İlk şansı bir numaralı Aggressive Dance'e vereceğim. Son iki yarışından B formüle geliyor. Gayet ortalama bir güzel performanslara sahip. Derecede iki, bir yirmi altı içerisinde. Bugün Ali Yıldız'la start alacak. Bir ufak bir e, kulaklık çıkarılmış gibi gözüküyor. Dilbağ ile koşacak. Dilbağ takıldıktan sonra formu yükselmişti. Kulaklık çıkarılınca belki etkili olabilir diye düşünüyorum yarış içerisindeki kulaklık. Aggressive Dance bir arayış içerisinde bulursa etkili olabilir. Çimdeki şu yirmi dört derecesi gayet iyi. Kumaşı var. Ne zaman kazanacağını göreceğiz. Daha sonrasında rakip noktasında sekiz numaralı Mystic, e, genel performansı fena değil. Kaliteli bir safkan. Çim pist derecesi yirmi dört buçuklarda. Üzerine Görkem Özçelik var. Bir binici dezavantajı var. Yani Görkem Özçelik son dönemde formsuz. Bir buçuk iki aylık bir arası var ama safkanın görüntüsü fena değildi. Mystic etkili olabilir kumaşıyla bu koşuda diye düşünüyorum. Daha sonrasında beş numaralı Dream Alliance çok iyi bir kanattına sahip, onu söyleyeyim. Ee, son koşusunda da A formülü ayrılması yirmi altı içerisinde dereceye sahip. Son koşuda gerçekten içeriden de güçlü ataklar yapmıştı. Mertcan Çelik idaresinde üçüncü sıradan önereceğim. Hem orijini hem son koşudaki performansından dolayı. Daha sonrasında yedi numaralı Maşita son koşusu çok çok iyi. Yani performansı çok çok yüksek çıktı. yirmi altı içerisinde bir dereceye sahip. Bir tık derecesi yani bir yarım saniye bir saniye daha iyi olsa daha önlerde önerebilecektim. Ali Kaçmaz'ı da pek beğenmiyorum açıkçası. Kazanması gereken koşuları bazen kazanamıyor. O yüzden bu sırada öneriyorum ama normalde güçlü, kuvvetli bir safkan. İdmanda da fena değil. Bir form tutmuş durumda. Şanslı olabilir. dört numaralı Şole e, genel performansı ortalama düzeyde gidiyor ama sürekli aşama içerisinde. O yüzden tehlikeli olabilir. Derece olarak da yirmi altıyı görmüştü. Bu safkanda rakiplerin hatasını kollamaya çalışacak. Gelişme aşamasında olduğu için yer vereceğim. Kötü koşmuyor. Sürekli belli bir performans gösteriyor. Daha sonra yeni koşan safkanlardan on bir numaralı Zulu Girl ilk kez koşuyor. Vedat Abiş üzerinde idmanı fena değildi. Nasıl koşacağı tamamen soru işareti tabii ki. Ve on numaralı Strawberry Lady. Fena bulmadım bu safkanı da. Nevzat Avcı ile start alıyor. İlk yarışında yani çok aşırı iyi değil ama Baba Torok'tan dolayı ve üzerine Nevzat Avcı'yı gördüğümden dolayı da sıralamadan da eklenebilir diye düşünüyorum. bir, sekiz, beş, yedi, dört, on bir, on bu koşudaki sıralamam olacak. Beşinci koşu on beş handikap. üç yaşlı Arap tayları bin beş yüz metre sentetik pistte koşacaklar. beş isim arasına geçecek gibi gözüküyor. Ee, özellikle sıralamada hani sizler küçültebilecek, küçültebilirsiniz bu koşuyu. Ben iki numaralı Namsal'la başlayacağım. Ee, genel performans ve formu gayet iyi. bir kırkta derecesi var sentetik pistte. Derece bakımından bir tık rakipten öne çıktığı için ilk şansla onu önereceğim. Sentetik pist derecesi olarak en iyi derece onda gibi gözüküyor. Ahmet Çelik'le start alan kaliteli safkanın şanslı olduğunu düşünüyorum. Bir tık kazanma konusunda bir sıkıntısı var. At bekliyor olabilir vesaire. Bir takım yani kazanma şeyi bakımından, e, sıkıntılar olduğu için. Ama yine de kalitesinden dolayı ilk şans onda diye düşünüyorum. üç numaralı Alptekin Gökhan Kocakaya ile start alıyor. Son iki yarışından daha formu aldı. elli performansları yaptı. Derecede kırk bir kırk iki yani yeterli performanslardı üç numaralı Alptekin'de.
bir numaralı Efe Mete Bey son koşusundan altmış beş performans aldı. Derece bir kırk birin diplerinde. Çim'de de şurada kırkı var. Son üç yarıştan da B A aldı. Ali Yıldız'la etkili olabilir. Biraz e, diğer iki rakibinin gerisine gösterilebilir. O yüzden Efe Mete Bey sürpriz yapabilir yani şu derece ve performanslarıyla etkili olabilir. Şurada da yetmiş üçü var mesela. Etkili olabilecek bir isim. Daha sonrasında dört numaralı Ersan Şah. Bu üç isimle geçebilirsiniz küçük kuponlarda. Daha sonrasında dört numaralı Er-, Ersan Şah. Ee, bir binici dezavantajı var ama kırk içerisinde bir derecesi var. O yüzden tehlikeli olabilir. Son koşudan da B aldı. Ee, performansları ortalama diyebileceğim seviyede ama potansiyeli olabilecek bir isim. Tek soru işareti jokey bana göre. Eğer rakipleri de hata yaparsa Ersan Şah sıralama dahilinde etkili olabilir. beş numaralı Serzat Keyfi'nde şu çim. Çim'deki bir otuz dokuz sıfır birlik derecesinden korktum. Son iki yarışın sentetikte bir kırk birler içerisinde derecelere sahip. Tabii kilosunun da avantajından dolayı bu şekilde çıkıyor. Performansta şurada bir tane elli yedisi var. Yani sürpriz yapabilecek bir isim gibi gözüküyor. iki üç bir çizgi dört beş şeklinde bu koşuyu değerlendiriyorum. altıncı koşu kısa vade altı dört yukarı Arap atları iki bin metre sentetik pistte koşacaklar. Bu koşuda iki numaralı Avşar'ı tek vereceğim. İlk son koşusunda A formu doksan iki performans. Yani son performans bak bakımından baktığımda rakiplerinin bayağı önde. Biraz kilo dezavantajı var ama yani çok etkilenmeyecek gibi gözüküyor. Derece iki on sekiz fena değil. Ee, daha iyi dereceler var mı? Var ama bu safkan bu yarışları kolay kazanıyor. Yani bence elinde sermaye ile kazanıyor. Ve bugün çok daha iyi bir jokey ile start alıyor. Yani son Gökhan Kocakaya ile koştuklarında inanılmaz bir performans sıçraması yaşadı. Çok da rahat kazandı. Çok iyi uyuştuklarını düşünüyorum. iki numaralı Avşar'ın kazanmasını bekliyorum açıkçası. Uygun da rakipler olduğunu düşünüyorum. Bir tek Niğbolu var ama onun da arası var. Bir, e, yani Gökhan Kocakaya üzerine indiğine göre yani Avşar'da çok büyük potansiyel görmüş olmalı ki ben de öyle görüyorum açıkçası. E, Kurşuneli de ikililerde değerlendirebileceğiniz bir isimdir. Fena bulmuyorum ama Avşar farklı bir kumaşı var diye düşünüyorum. Yedinci koşu üç yukarı İngilizler on yedi handikap iki bin yüz metre sentetik pistte mücadele edecekler. İlk şansı bir numaralı Catch the Stars'a vereceğim. Son performans çok yüksek ve A formunu aldı. Tek dezavantajı tabii ki binicisi. Neden böyle bir ata böyle bir binici biniyor anlamıyorum. Yani tabii ki belki kilo avantajı sağlamak için ama e, yani ağır kiloda iyi bir jokeyle daha iyi koşabilir diye düşünüyorum açıkçası. Performanslarına baktığımda sentetikte iki on iki derecelere de sahip. Son koşusundaki etkili performansdan dolayı ilk şansı ona vereceğim. beş numaralı Sodaş takip edeceğim bu safkanı derece bakımından rakiplerin önünde sentetik derecesi on bir doksan üç. Hani yarım saniyede olsa iyi gözüküyor. Görkem Özçelik'le daha iyi olabilir. Son koşuda beklentimin bir tık altı gibi ama yine formdaydı. Fena bir safkan değil.
E, takip edeceğim bir ko-, birkaç koşuda beş numaralı Sodacı uzun mesafelerde özellikle. dört numaralı Rosaria'nın son koşusu çok iyi, yetmiş üç performans. Son dört yarışından A ve B formlarından ayrıldı. iki on iki içerisinde derecesi gayet yeterli. Mehmet Kaya ile yapmıştı. Yine Mehmet Kaya biniyor. Daha sonrasında iki numaralı Bahreyn son iki yarıştan B ve A aldığı üzerine etkili bir, çok etkili bir jokey var. Yani son iki yarışına nazaran derecesi on iki, bunu ileriye taşıyacaktır diye düşünüyorum. Etkili olabilir. Fazla geri planda bırakmayın. üç numaralı Gonzalo da sürekli performans gösteriyor. Sürekli de on iki içerisinde koşuyor. Vedat Abiş üzerinde şanslı olacaktır. bir, beş, dört, iki, üç benim bu koşudaki değerlendirmem. sekizinci koşu Maiden iki yaşlı İngiliz dişi tayları bin dört yüz metre sentetik piste koşacaklar. Küçük oynayanlar için iki safkan önereceğim. Bunlar dokuz numaralı Pratum Puella, son koşusu mükemmel. Çok iyi bir safkana geçildi bana göre. Derece yirmi beşin diplerinde A formülü ve Ahmet Çelik'le start alıyor. Pratum Puella ilk şansta. En ciddi rakibi sekiz numaralı Katran olur. Vedat Abiş idaresinin son koşusu da kırk üç. Performans A form ve derece yirmi altı ama bu safkanın gelişi gerçekten iyiydi. E, güçlü bir safkanın gelişme aşamasında olan bir safkanın idmanı da fena değil. Pratum Puella'nın en ciddi rakibi olacak. Küçük kuponlarda bu iki isimle geçilebilir diye düşünüyorum. Daha rahat izlemek içinse burada on bir numaralı Zelucci yazabiliriz. Performans, formu ve derecesi fena değil. Ali Yıldız'a start alıyor. Bir tek yarış koştu. Gelişme aşamasında. Son olarak da on numaralı Cyrex yazabiliriz. Yani Gökhan Kocakaya start alıyor. Fena bir, yani iyi bir kanattı var ama performansını çok fazla iyi beğenmedim. Yani ekleyip eklememeyi size bırakıyorum bu safkanı. dokuz sekiz çizgi on bir on diyorum. Bu şekilde İstanbul tahminimi tamamlayacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Ayrıca emeğe saygı olarak beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Tabii ki beğendiyseniz. Adana bültenini açıklamaya ekler miyim bilemiyorum. Bu bülten açıklama kısmında olacak. Herkese iyi bir hafta sonu diyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.